Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Araştırmacılar kızıl gezegen Mars'ın kendi ekseninden ayrıldığını doğruladı. Peki nedenleri ve sonuçları neler? Karşınızda Chandler yalpalaması. Geçtiğimiz 18 yıl boyunca gezegenin yörüngesindeki uydulardan yapılan radyo gözlemleri Mars'ta gerçekten Chandler yalpalanmasının kesin kanıtlarını ortaya çıkardı. Bu olgu onu 1891'de keşfeden Amerikalı gökbilimci Seth Carlo Chandler'ın adını taşıyan bir enlem değişimi. Basitçe ifade etmek gerekirse kızıl gezegen dönerken sürekli yalpalıyor. Ancak bu yalpalanmanın miktarı gezegenin dönme ekseninden sadece 10 santimetre olduğu için muhtemelen görmeniz de pek mümkün değil. Bu yalpalanmanın nedeninin kesin bir açıklamasını arıyorsak ne yazık ki pek şansımız yok. Bilim insanları kızıl gezegenin dönerken yalpalayıp durduğunu belirlemiş olsalar da buna neyin sebep olduğundan tam olarak emin değiller. Mars kendi ekseni etrafındaki bir turunu 24 saat 35 saniyede tamamlıyor. Bu süre sol olarak adlandırılan bir Mars gününü tanımlıyor. Bu süre dünyadakinden biraz daha uzun. Güneş etrafındaki yörüngesinin düzlemine göre 25,2 derece daha eğimli. Bu eğim dünyadaki 23,5 derecelik eğime yakın olduğu için benzer mevsimler yaşanıyor. Aslında Mars çok hafif yalpalıyor. Yüzeyde 10 santimetrelik bir genliğe sahip. Kuzey kutbundan bakıldığında saat yönünün tersine neredeyse dairesel bir yapıda görülüyor. Dünya gibi tam bir küre olmayan Mars'ın yalpalaması bir kuvvet tarafından sürekli uyarılmakta olduğunu gösteriyor. Bu kuvvetin atmosferik basınç değişikliklerinden kaynaklandığı düşünülüyor. Şimdiye kadarki verileri inceleyerek elde ettikleri şey Mars'taki Chandler yalpalanmasının her 207 günde bir Kuzey Kutbu'ndan bakıldığında neredeyse dairesel saat yönünün tersine doğru gerçekleştiği. Sonuç olarak kutuplar her zaman mükemmel bir şekilde uzanmıyor. Kızıl gezegen evrendeki bu tür davranışları sergilediği bilinen dünya haricindeki tek gök cismi. Bu durum yeni keşfi oldukça önemli kılıyor. Ve sadece elimizde artık hız kaybettikçe yalpalayan bir topaç gibi hareket eden iki gezegen olduğu için değil. Son çalışma bilgiyi uzun bir dönem boyunca toplamanın ve analiz etmenin önemini bir kere daha gösterdi. Mars'taki Chandler yalpalanmasına daha yakından bakmadan önce bu yalpalanmanın dünya üzerindeki etkisine kısaca bakalım. Gezegenimizin her 23 saat 56 dakikada bir kendi ekseni etrafında döndüğünü biliyoruz. Dünyada kutuplar her 433 günde bir dönme ekseninden ortalama 9 metre kadar uzaklaşıyor. Elbette bunu hissetmiyoruz ve tek dezavantajı dünyayı gözlemlerken veya GPS ile çalışırken bu yalpalanmanın göz önünde bulundurulmasının gerekmesi.
Ancak kesin olan bir şey varsa o da dünyanın yalpalanmasının Mars'ta keşfedilen yalpalanmadan daha iyi algılanabildiği. Madem öyle, bilim insanları bu tür koşullar altında Mars'la ilgili sonuca nasıl ulaştılar? Bu yanıt Mars yörüngesinde dolanan NASA uydularından geldi. Örneğin 1999 ve 2006 yılları arasında Mars Global Surveyor uydusu tüm gezegeni haritalamak için kullanıldı. Mars Odyssey su ve buzun kanıtlarını arıyor ve gezegenin jeolojisini, radyasyon ortamını inceliyor. Mars Reconnaissance Orbiter ise 2000'den beri potansiyel iniş alanları arıyor. Kutup hareketini radyo izleme gözlemlerinden belirlediler ve bu onları gezegeni daha iyi anlamak için yönlendirdi. Chandler yalpalaması Mars'taki uzay aracının yörüngesini etkilediği için tespit edildi. Çoğunlukla bir Mars gününde bir uzay aracının yörünge düzleminde hafif bir salınmaya neden oluyor. Yöntem Amerikan Jeofizik Birliği tarafından hakemli bilimsel dergi olan Geophysical Research Letters'ta detaylandırıldı. Salınımının boyutu aylar ve yıllar içinde yavaşça değişiyor. Bu imza NASA Deep Space Network istasyonlarından geliyor. Uzay aracının yörüngesini ve zaman içinde nasıl değiştiğini belirlememize yardımcı oluyor. Sinyal inanılmaz derecede küçük olduğundan ve zaman içinde yavaş değiştiğinden yıllarca yüksek doğrulukla veriler almak yalpalamanın algılanmasında hayati önem taşıyordu. Ayrıca kütle çekimi alanında Chandler yalpalama sinyalinden ayrılması gereken başka zamanla değişen imzalar da bulunuyor. Bu diğer imzalar kutup buzullarının mevsimsel erimesi ve bunun sonunda kütlenin kuzey ve güney kutuplar arasındaki hareketinden kaynaklanıyor. Chandler yalpalanmasını tespit etmek için daha az veriyle yapılan önceki girişimler başarısız oldu. Çünkü kütle hareketiyle yalpalanma arasında ayrım yapamıyorduk. Peki Mars neden yalpalıyor? Ekvatorda %0,33 daha kalın olan Dünya gibi kızıl gezegenin ekvatoru da %0,6 daha kalın. Yani o da mükemmel bir küre şekline sahip değil. İki gezegeni de etkileyen dengesizliklere yol açıyor. Bunun sonucunda Chandler yalpalanmasının tam olarak yuvarlak olmayan gezegenlerde meydana geldiği belirlendi ve uzun zamandır dünya dışındaki gezegenlerde de var olduğu düşünülüyordu. Fakat bilim insanlarının elinde buna dair kesin bir kanıt yoktu. Mars örneğinde kutup buzullarının erimesinin neden olduğu mevsimsel atmosferik değişimler nedeniyle dönüşün başladığı anlaşılıyor. Ancak kendi başına bırakılmış olsa bu nitelikteki bir gezegensel yalpalanma zamanla yavaşlamalıydı. Geçmişteki araştırmalar dünya için yalpalanmanın uyarılmasının muhtemelen atmosferdeki basınç değişikliklerinden ve her şeyin hareket etmesini sağlayan okyanus süreçlerinden kaynaklandığı öne sürüyor. 2000 yılında jeofizikçi Richard Gross, okyanus dibindeki sıcaklık ve tuzluluk değişikliklerinden kaynaklanan basınç dalgalanmasının ana neden olduğu okyanus sirkülasyonlarındaki rüzgarın yol açtığı değişikliklerin de katkıda bulunduğunu söyledi. Belçikalı jeofizikçi Veronique Dehant, dünyadaki Chandler yalpalamasının esas olarak okyanuslardan ve atmosferden kaynaklandığını söylüyor.
Ancak Mars'ta okyanuslar yok. Bu yüzden diğer dış faktörler uyarılmayı açıklamaya yardımcı olabilir mi? Yalpalama belki de kutuplardaki buzulların erimesi nedeniyle oluşuyor olabilir. Nedeni ne olursa olsun Mars'ın iç kısmına, özellikle maddesel özelliklerine ve termal durumuna yeni bir bakış açısı sağlıyor. Bilim insanları kutbun bir yalpalama döngüsünü tamamlaması için geçen süreyi değerlendirerek kızıl gezegenin mantosunun ne ölçüde deforme olduğunu öğreniyor. Belçika Kraliyet Gözlemevi'nden fizikçi Attilio Rivoldini, Mars mantosunun deformasyonları esas olarak sertliğine bağlı. Sertlik ise büyük ölçüde sıcaklığa bağlı diyor. Mars'ın yalpalaması kesinlikle bilim insanlarının ilgisini çekiyor ve yıllar içinde daha fazla çalışma yapılacağı kesin. Gezegenin sıcaklığı ve bileşimi hakkında yeni bilgiler gezegenin daha iyi bir resmini elde etmek için hayati önem taşıyor. 2018'de fırlatılan ve Mars'ın iç yapısını inceleyen InSight üzerindeki RISE cihazıyla yapılmakta olan Mars dönüşü ölçümleri şimdiden heyecan verici bilgiler sağlamaya başladı bile. Bakalım gelecek yeni veriler ışığında nasıl bilgiler elde edeceğiz? Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.